Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Allah'a şükür gayet iyiyim. Sabah sabah açtım Müge'yi. Şöyle geçenlerde işte diyete başlamadan önce bu hula hoop'tan sipariş etmiştim bu. Bu yuvarlak çember mi denir? Ne denilirse spor aleti. <laughs> Ve dün siparişim geldi. Dün akşam zaten hemen denedim. Şimdi sabah 7, hatta yani böyle 6.30'da uyandım. Birazcık daha şöyle bir uzandım. Yarım saat daha uzanmışım. 7'de kalktım. İşte bir saatte telefonda video izle, orada dolan, burada dolan derken bir saatte keyif yaptım. 8'de aşağı indim. Çemberimi aldım ve aslında hedefim 45 dakikaydı ama ilk defa yaptığım için 20 dakika <laughs> yapabildim. 20 dakika sonra ben dönmedi artık, böyle uyuştu çünkü içinde bunun metal var. Böyle hafif olduğuna bakmayın, içinde metali var. Şöyle gösterebilirsem. Ve böyle artık çevirdikçe çevirdikçe zamanla böyle belimizi, karın bölgemizi acıtmaya başlıyor. Birazcık uyuştu. <laughs> Ay Allah'ım, sabah sabah. Neyse 20 dakika yaptım. Şimdi şuradaki çamaşırlarımı güzelce katlayıp hemen yerine yerleştireceğim. Daha sonra ev zaten temizdi. Evi artık yani evi kirlenmiyor. Ay şöyle. Heh. Şurada abimlere giderken götüreceğimiz hediyeler var. Daha sonra inşallah şurada bir iki bulaşığım kaldı dün akşamdan. Makinemi boşaltıp onu yerleştirip kendime kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra bugün listemde de çok güzel bir kurabiye var. Fit kurabiye diye geçiyor. Kahvaltıdan sonra inşallah onu yapacağım. Bakalım tadı nasıl olacak bilmiyorum. Umarım güzel olur. Sizlerle birlikte ben de görüp denemiş olacağım. Böyle bir açılışa başlayayım dedim. Bugün dediğim gibi abimlere gideceğiz. Orada çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki abim ve eşi işte çocukları falan göstermeyi sevmiyor hiçbir şekilde. Karşılar böyle şeye. Ve onun için de hani saygı duyuyoruz. Herkesin tabii ki de fikrine saygı duymak zorundayız. Onun için orada çeker miyiz bilmiyorum. Ama yolda giderken çekeceğim. İşte arabadan inerken falan çekeriz inşallah. Daha sonra masamızı çekebilir miyim dediğim gibi bilmiyorum. Böylelikle size de bir açılışımı yapayım. Böyle bir kısa bir açıklama getireyim dedim. Şimdi ben hemen şuradaki çamaşırlarımı kaldırıp kahvaltı hazırlığına başlayalım.
Vallahi sadece resim çekmişim. Kahvaltı tabağını size sonradan göstermemişim. Kahvaltımı <laughs> şimdi yaptım. Şimdi böyle tam yemeğim bitti, aklıma geldi. Dedim Özge video çektim mi, çekmemişim. Her neyse. Resmi size ekleyeceğim az sonra.
İşte bir siyah ekmeğin üzerine omlet var yaptım bugün. Salatalık, peynir, zeytin yaptım. Şöyle bir de yeşil çayım var. Yeşil çayımı içiyorum bir taraftan. Ve Mügeciğimi devam izliyorum.
Kahvaltımı işte şuradaki bulaşıklarımı kaldırırken sizlere bakın ne göstereceğim. Dün ablam Netto'ya girdiydi birkaç bir şey almaya ve bunu bulmuş. Direkt aklına ben gelmişim. Bu ara çünkü bir yerlere gittiğimizde diyet <laughs> yaptığım için hep böyle ara öğünlerimi falan hep böyle büyük büyük tupalara koyuyordum. Küçük tupalarımız yoktu. Hep ve bir sürü şey oluyor. Diyor ki Özge sana sefer tası aldım <laughs> diyor. Bakar mısınız, o kadar tatlı ki şuraya işte ara öğünlerimi koyabilirim veya yoğurdum falan olduğunda altına yoğurt, buraya meyvesini falan koyabilirim. Hemen aklına gelmiş. O kadar mutlu oldum ki diyorum ki abla başka bir şey alsam bu kadar sevinmezdim herhalde. <laughs> Çok güzel bir sefer tasım var. <laughs> Tam şimdi yıkayacaktım. Ondan sonra size aklıma geldiniz göstereyim diye. Onun için açtıydım kapağını. Şöyle de kapanıyor.
Evet, şimdi bulaşıklarımı hallettim. Şöyle kurabiye yapılışına geçeyim. 4 tane hurmam vardı. Ben onu püre etmem lazımdı. Sıcak suyun içine koydum. Ve bayağı bir yumuşamış. Bunu şimdi rondodan geçireceğim. Püre haline getireceğim. Daha sonra burada bir yemek kaşığı kakaom var. Bak kakao kullandım ben. Daha sonra 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi unu var. Geçenlerde almıştım. Hatta demiştim size güzel tarifler <laughs> vereceğim inşallah diye. Ve burada da bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağım var. Bunların şimdi hepsini bir tabakta güzelce yoğuracağım. Daha sonra şekillerini vereceğim. Bakalım inşallah tadı güzel olur. Ben de beğenirim. <laughs> Beğenirsem tarifini yine sizler için altına yazarım. Ama büyük bir ihtimalle bundan fazla çıkmayacak. Bunun 2 katını falan yapmanız lazım olur. Çünkü benim listemde sadece 2 gün var bu kurabiye. Bu da 2 günlük yeter diye düşünüyorum. Şimdi hemen bakalım, yapalım da kıvamı nasıl olacak, becerebileceğim mi göreceğiz.
Bakın arkadaşlar, toplarımı yaptım. Fit kurabiyelerimi. Tam 5 adet çıktı. Bütün malzemelerin hepsini güzelce karıştırdım. Oralarını çekmedim sizlere. Güzelce yoğurdum. Ve bakın bu kıvamı aldı. Bayağı güzel duruyor. Çok güzel <laughs> kokuyor şu an. Ama tadına daha bakmadım. İlerleyen saatlerde ara öğün vaktim geldiğinde tadına bakacağım inşallah. Ama şu an bile çok lezzetli duruyor. Bunun üzerine tabii ki sizler mesela çikolata da eritebilirsiniz. Onunla da güzel olur.
Ay şu an çok güzel <laughs> koktu. Bakalım inşallah az sonra kahveyle birlikte kurabiyemden de deneyeceğim. Türk kahvemi yaptım. Şöyle hemen bir yudumladım. Bu fit kurabiyenin tadına baktım. Sizlere de söyleyeyim fikrim dedim. Çok beğendim. Böyle Hindistan cevizi ununun, yani Hindistan cevizi tadı geliyor. Yani o kadar güzel bir tatlı ki gerçekten çok beğendim. Yani gerçekten yapılabilecek bir şey. Dediğim gibi sizler üzerine çikolata da eritip yapabilirsiniz. Ve bakın bayağı böyle kıvamı da sert, böyle ezildiğin hani pat diye böyle direkt ezilmiyor. Şuradan şunları alayım. Böyle şöyle göstereyim. Hurma falan da, hurmanın tadı da geliyor. Gayet güzel yani, ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle fikrimi de sizlere söyleyeyim dedim. Şimdi şöyle Mügeciğim bitti ve gelin evi başladı. <laughs> Böyle sabahları bu tarz programları izlemeyi çok <laughs> severim. Keyif yapmayı severim. Şimdi ben güzelce kahvemi içeyim, tatlımı yiyeyim. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Geldi. Smoothie'me de ödem atıcı bir smoothie olacak bu. Bir tane yeşil elma, bir tane salatalık, 3 yemek kaşığı yoğurt ve bir tatlı kaşığı zerdeçal olacak. Bunları şimdi ben blenderdan şöyle hatta shake yap. Güzelce bunda shake'imi hazırlayıp akşam yemek saatine kadar bu shake'imi içeceğim. Bakalım tadı nasıl olacak. Ödem atıcı shake'imi hazırladım. Şurada hemen kaşıkla bir tadına baktım ve gerçekten çok lezzetli. Yani lezzetli olacağını hiç tahmin <laughs> etmemiştim. Ben çünkü böyle shake tarzı şeyleri, milkshake falan da hiç sevmem. Damak zevkime uymuyor. Neden bilmiyorum ama gerçekten beğendim. <laughs> Çok güzelmiş. Şimdi ben bunu afiyetle içeyim. Daha sonra artık inşallah giyindikten sonra arabada sizlere çekim yaparım. Şimdi bakın şöyle sonra çay bardağına koydum. Çay bardağı su, <laughs> çay bardağı su. Öyle böyle bir içtim onu. Bakın şöyle az bir şey daha arttı. Şöyle bir çay bardağına yakın. Bunu da kutumun içine koydum. Güzel sefer tasımın <laughs> içine. Bunu da giderken yanımda götüreceğim. Çünkü bunu illa hepsini şimdi bitirmem lazım değil. Akşam yemeğine kadar.
İçebilirsin yazıyordu listede. Onun için bunu da abimlere gittiğimde bir postasını da orada içerim diye düşündüm. Akşam yemeğine oturmadan önce. Bugün akşam yemeğinde aslında köftem vardı. Köfte, bolca salata ve yoğurt yazıyor. Ama abimlere gideceğimiz için artık böyle yengemiz ne yaptıysa onlardan hafif hafif az az yemeye çalışacağım. Fazla abartmadan. <laughs> Öyle bakalım. Valla böyle de brokoli çorbasına benzedi inan ki. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bunu şimdi böyle kenara koyayım. Ondan sonra artık ben yavaş yavaş giyineyim.
Biz uzunca sohbetlerimizi yaptık, yemeklerimizi yedik. Masada sizlere video çekmedim. Şöyle kahvelerimizi göstereyim.
Çünkü sohbete daldık.
Aynen, sohbete çünkü bir daldık.
Amcamla abimden masayı çekme izni aldık.
Fırsatımız olmadı.
Şu an çekiyorum.
Evet dedik ki çekebilir miyiz? O da çekin dedi. <laughs> Her neyse, gelinimiz bize ne yapmıştı?
3 sene sonra.
Size hemen şöyle bir kısaca söyleyeyim. Fırına patatesli kanat sürmüş. Daha sonra bir koca tabak mantı yapmış.
Tabak mı? Tepsi.
Ay tepsi, pardon, tepsi. Daha sonra böyle mantarlı bir tarhana çorbası yapmış. Çok lezzetliydi. Bir de Spätzle makarnalarından yapmış.
Almanların şey yumurta makarnası gibi bir şey.
Alman makarnası, yumurta makarnası çok lezzetliydi. Dediğimiz gibi orayı çekmedik ama şimdi şöyle kahvelerimizi de sizlerle çekelim dedik.
<laughs> Çikolatalarımız.
Evet, bizim <laughs> getirdiğimiz çikolatalar. Şu da ablamın hediyesinden biri. Böyle oturuyoruz şimdi. Saat bu arada kaç? 8.30, 9 oldu, 9.30 geçti.
9.30. 9 geçti.
Böyle bakalım bir de 9, evet 10'a 20 varmış.
Saat oha, saat 10'a 20 var.
Ama dediğimiz gibi oturuyoruz. Eve giderken de inşallah sizlere tekrar yolları çekeriz diye düşünüyorum, unutmazsam. <laughs> Böyle bakalım. Arkadaşlar biz eve geldik. Saat şu an 11.45. Abimgilin oturduğu yer birazcık uzak bize. 40-45 dakika sürüyor. Yollarda Baustelle, o taraflarda çok Baustelle oluyor ve ancak var. Çok güzel geçti. Bol kahkahalı, bol şahşalı. <laughs> Şen şakrak bir günümüz geçti. Bir günümüzü daha bitirmiş olduk. Sizlere de böyle az çok çekebildiğim kadar çektim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu vlog şimdi tek bir günlük mü olur bilmiyorum. Belki bunu 2 günlük de yapabilirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Size günaydın arkadaşlar. İkinci günden vloga devam ediyorum. Dün akşam baktım ki edit yaparken, hatta size kapanışta da söylemiştim. Bugün bu video şimdi bir günlük mü yoksa 2 günlük mü olur bilmiyorum diye. Akşam yattıktan sonra
Şöyle bir video editleyeyim dedim. Baktım bayağı bir az, bir 10-11 dakikalık video olmuş. Dedim ki bugünden devam edeyim. Şimdi sabah sabah ne yapıyorsun Özge derseniz, bugün bize misafir gelecek. Yani bana misafir gelecek. Ablamın komşusunu zaten biliyorsunuz, Sergül abla. Sergül abla, Şaduman abla ve Elfiden abla. Üç kız kardeş onlar. Üçüsü de geçen bana yazdılar. Zaten biz onları davet edecektik. Bir türlü fırsat olmadı. Geçen bana Elfiden abla yazdı, dedi Özge hani size gelmek istiyoruz, müsait misiniz diye. Dedim gelin buyurun, Perşembe günü evdeyiz. Sadece bir yerde bir terminimiz var. O terminimizi yapıp, yani terminimiz bitince evde olacağız yazdım. Çok sevindim. Onun için dedim ki onlar da Çaycumalı. Kokaksu'dan. <laughs> Ve biz mancarı çok seviyoruz biliyorsunuz. Dedim ki misafirlerime şöyle bir koca tencere mancar yapayım. Göceli mancar, mısırlı mancar. Onun için şimdi geldim. Bakın birazcık da buz yemiş bunlar. Bunlar daha da lezzetleniyor o zaman. Şimdi şuradan hemen şöyle bir tencerelik mancarı toplayayım. Evde tekrar temizlerken sizlerle görüşürüz. Şimdi mancarları topladım, mancar yapraklarını. Şimdi bunları güzelce bir sirkeli suda bekleteceğim. Daha sonra küçük küçük doğrayıp göceli gelen güzelce neydi onun adı? Dur bir dakika. Düdüklü. <laughs> Ay Allah'ım, adı aklıma gelmiyor. Düdüklüye atacağım inşallah. Ellerim dondu bu arada. Buz gibi mancarların üzeri hep don olmuş. Hava da bugün bayağı bir soğuk. Camlar falan da donmuş bakın. 2-3 günden beri böyle don yoktu. Belki de kar yağabilir. İnşallah kar yağar. <laughs> Ben şimdi hemen eve gireyim. Daha sonra tekrar kahvaltıda sizlerle görüşürüz. Şimdi böyle mancarlarımı güzelce sirkeli suda ilk önce beklettim. Daha sonra tek tek hepsini yıkadım. Şimdi böyle küçük, yani böyle böyle doğradım. Şimdi tekrar bir sirkeli suya yatırdım. Bunu iki kez daha yapacağım. İyice böyle kumları şeyleri gitsin diye. Şöyle bir taraftan hemen dolma biberlerim vardı buzdolabında. Artık böyle birazcık yumuşamıştı. Dedim hemen dolmaları da güzelce doldurayım. Şöyle dolma biberi yapayım. Daha sonra böyle buzlukta kadın budu köfte yapmıştık biz bir ara biliyorsunuz. Buzluğa attıydık çok geldi diye. Onları kızartacağım. Ablam çıtır poğaça yapacak. Çıtır şey poğaça, dereotlu poğaça. Daha sonra şimdi bir taraftan patates de haşlayacağım. Bir de patates salatası yaparız ortaya diye düşündük. Çayımızı demleriz. Bir de işte az sonra terminimizden dönüşte profiterol alacağız. Böyle şey paket içinde. Burada böyle paket içinde satılıyor arkadaşlar. Yumurtam da haşlandı.
Profiterolün izi <laughs> konuşamadım da, profiterolü üzerine de çikolata sosu eritiriz diye düşündük. Tatlımız da o olur. Böyle bakalım. Benim şimdi yumurtam da haşlandı. Kendi kahvaltı tabağımı bir hazırlayayım. Az sonra mancarın yapımında tekrar görüşürüz. Mancarımı yaptım arkadaşlar. Geçenlerde sizlere zaten bunun tarifini vermiştim. Onun için tekrar çekmedim. Soğanları güzelce kavurdum. Daha sonra salça ilave ettim. Mancarlarımı içine attım. Ondan sonra bir bardak da şöyle göceli mısırdan ekledim. Bu sefer haşlamadım. Normalde ben bunu haşlatıyorum ya da bir gece öncesinden suya koyup şişmesini bekliyorum. Ama şimdi gerek yok çünkü düdüklümü çıkarttım. Düdüklüde pişireceğim daha hızlı pişsin diye. Şimdi ben düdüklünün kapağını kapatayım. En son piştiğinde sizlere tekrar göstereyim. Şimdi geçenlerde somon balığı almıştım. Böyle 3 tane çıkmıştı içinden. Benim de 250 gram yemem lazım ve bu ikisi tam 250 gram geldi. Bunu şimdi buzluktan çıkarttım. Şöyle üzerine streç film kapatıp buzdolabında bekleteceğim. Buzu çözülsün akşama kadar diye. Ben bu yaptığım yemeklerin hiçbirisinden yemeyeceğim. <laughs> En sevdiğim şey mancar ama şu an onu bile yiyemeyeceğim. <laughs> Benim de bu akşam söyledim mi bilmiyorum ama işte neydi bunun adı? Somon balığım var. 3 tane haşlanmış patatesim ve bolca salatam var. Ben de bunları yiyeceğim inşallah. Öğle yemeğinde de bugün şöyle bir listeme bakayım bir dakika. Mercimek çorbam var ve bir kase yoğurdum var. Gayet doyurucu. Ve kendimi gerçekten çok iyi hissediyorum. Böyle bakalım, ben şimdi bunları da kaldırayım. Evleri şöyle bir kez bir süpüreyim. Zaten dağınıklık bir şey yok. Daha sonra inşallah ablamla az babaannemlere uğrayacağız. Terminimize gitmeden önce çocukları da babaannemlere bırakacağız. Ondan sonracığıma birazcık da babaannemgilde otururuz dedik. Şöyle bir saate yakın termin saatimiz yaklaşınca da gideceğiz ablamla. Öyle bakalım. Gün içerisinde sizlere de inşallah çekmeye çalışacağım. Ve benim mancarım mis gibi oldu. Bakın bütün evi mancar kokusu sardı gerçekten. 20 dakika oldu veya olmadı. Hemen pişti. Düdüklüye attığım için şöyle şey bile güzelce ezilmiş. Ne bunun adı? Mısır göcesi. Tadına baktım, tadı tuzu yerinde mi diye sadece. Şimdi tadına tuzuna bakmadan da olmaz. Misafirleri de öyle çıkaramam. <laughs> Ucundan denedim. Tadı tuzu mükemmel olmuş.
Mısır göcesi de çok güzel bir şekilde pişmiş. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Kapağını da kapatacağım şimdi. Bu kenarda dursun. Şöyle dolma biberlerim de pişti. Bayağı bir çok doldurmuşum bu sefer içini. Bayağı bir taşmış. Daha sonra burada patateslerimizi de haşladım. Bundan kendime içinden 3 tane patates çıkaracağım akşam yemeğimde. Çünkü haşlanmış patatesim de var. Ve şimdiden bütün yemekleri atmışken şöyle öğlen yemeğimi de kendimin, yani kendi öğle yemeğimi de attım ocağa, onu da pişirdim. Mercimek çorbam vardı biliyorsunuz. Bunu da hallettim. Bütün yemek işlerim halloldu şu an. Bir tek geldiğimizde en son patates salatasını yapacağız. Çiğ köfte de vardı. Çiğ köfteyi falan ortaya böyle koyduk mu her şeyimiz hazır. Biz bu arada Herten'e geldik arkadaşlar. Burada şimdi ablamın bir termini vardı. Şimdi girdi, ben de 2 dakika şurada Teddy falan var. Yarın biz inşallah sizlere daha söylemedim ama annem ve ablamın takipçisi Selin'e gideceğiz. Hollanda'ya gideceğiz yani. Ve gitmişken ilk defa gideceğim için, ki ilk defa gitmiş olmasam bile biliyorsunuz artık her gittiğimiz yere küçük de olsa bir hediye alıyoruz. İnşallah şimdi bir Rossmann'a gireceğim ilk önce. Selin'e güzel bir hediyeler bakmayı düşünüyorum. Sizleri de yanımda götüreyim dedim. Bütün her şeyleri hazırlamış. Şöyle göstereyim. Patates salatasını güzelce doğramış. İçine bütün malzemelerini koymuş.
Hey bak.
Şurada dolma biberlerim var. Bayağı bir patlamış. İçini çok doldurmuşum.
Dedim.
<laughs> Şurada çiğ köftemiz var. Ve ablam da demin marketten bu tereyağlı otlu bagetlerden almış. Çok lezzetli oluyor. Bunu böyle yaptık. Şöyle profiterollerimiz var. Onun üzerine çikolata sosu gelecek miydi? Çikolata sosu gelecek. Şimdi bir taraftan da ablam kadın budu köftelerimizi kızartıyor. Şöyle mancarımızı da bir güzel ısıttı. Ve hemen şöyle fırına limonlu kek de atalım dedik. Çayın yanına falan böyle güzel gider diye düşündük. Şimdi fırınımızda kekimiz de pişsin. Şurada hemen son bulaşıklarımız vardı. Onları kaldıracağım ve artık masamızı hazırlayacağım.
Evet, bakın kekim mükemmel oldu. Pamuk gibi oldu. Gerçekten övülmek gibi olmasın. Övmek gibi olmasın ama keklerim gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle limonlu pudra şekerli glazurumu da yaptım. Onu da üzerine güzelce serpiştirdim. Ve en sonda Antep fıstığıyla şöyle bir süsleyeyim dedim. Kekim bu şekilde oldu. Bunu da şimdi içeri götüreyim. Evet. <laughs> Biz şimdi yemeklerimizi yedik. Şöyle çerezlerimizi de hazırladık. Ve misafirlerim geldi, oturuyoruz. 3 tane bacı yan yana. <laughs>
Bu arada bunlar hep şeyler, Özge'nin bebekliği hep böyle ellerinde <laughs> geçti.
Evet. Aynen öyle. Şimdi biz de onun için albümleri çıkarttık. Dedik şöyle albümlerimizi bir izleyelim demişim.
Ne değişik bir şey değil mi? Orada onun 2 yaşında bir resim yok.
Bir bakalım, şey yapalım.
Bir daha şimdi evini misafir.
Böyle bakalım, güzel geçiyor günümüz. Sizlere de şöyle bir göstereyim dedim.
Evet arkadaşlar, saat şu an 12.40, ay 12.45
Ve benim misafirlerim gitti. O kadar güzel, o kadar güzel geçti ki günümüz. Yani anlatamam. Hep eskilerden konuştuk. İşte benim bebekliğimi, çocukluğumu hep bildikleri için böyle resimlere bakarken o mazilere bir gittik geldik. Ve bana böyle gelirken hediyeler getirmişler. Dedim ki ne gerek vardı? Niye zahmet ettiniz? Hiç şey yapmasaydınız. Olsun, elimiz yine de boş <laughs> gelmeyelim demişler. Bunu böyle Elfidan abla almış bana. Bu renkleri de zaten çok seviyorum. Bunu böyle yeni evim için almış. Hani şimdiden küçük de bir olsa hani hediye alayım diye. Bakın böyle bardaklarım var. Kahve bardaklarım çok tatlı ya. Şurada da patik var. Şurada da pembiş bir mum var ve böyle bir tepsi var. Çok hoşuma gitti. Bunu ya Şaduman abla ya Sergül abla, hatırlamıyorum, bilmiyorum kimin başka ne aldığını. Bir tek bunu gördüydüm Elfidan ablanın elinde. Şöyle kahve bardaklarından almışlar bana sağ olsun. Şöyle çikolatalar koymuşlar. Şurada da tekrar çikolata bisküvi var. Ve bakın orkide almışlar. Acayip beğendim. Rengi de şahane. İnşallah ölmez. Bunu şimdi burada besleyeceğim. Daha sonra inşallah eğer ki <laughs> öldürmezsem bunları kendi evime böyle bu tarzlarda yapmak istediğim için böyle güzel olur. Şimdi bunu güzel bir yer bulacağım. İnşallah yerini seversin. Şöyle bir çikolata daha var. Sizlere de buradan kapanışımı yapayım dedim. Bugün bayağı bir uzun vlog oldu. Yani bu zaten 2 günlük bir vlogtu.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.